Evet, sıra geldi kitap ödüllü yarışmamıza. Ödüllü yarışmamızın bu ilk haftasında sizlerden Ahmet Ümit'in bir kitabını bilmenizi isteyeceğiz. Sorumuz şöyle. Öncelikle kitabın konusundan bahsedelim. Fırat kıyısında kazı yapan arkeologlar Hititler döneminden kalma bazı tabletler bulur. Zor koşullar altında sabırla çalışan arkeologlar kazı yapılan bölgede art arda işlenen cinayetler yüzünden baskı altında kalınca tabletlerin tamamının gün ışığına çıkması tehlikeye girer. Ahmet Ümit'in arkeoloji ile polisiye olayları kurguladığı, Hititlerin tükenişini, Asurluları, Osmanlı'nın son dönemleri Ermenileri ile günümüz Türkiye'sinde iki farklı zamanda iki farklı koldan ilerleyen romanının adı nedir? Sevgili dostlar, yarışmamızda çekiliş kura yok. Sorumuzu doğru cevaplayan en yüksek puanlı takipçimize Ahmet Ümit'in son kitabı Kayıp Tanrılar Ülkesi'ni hediye edeceğiz. Yarışma yirmi beş Haziran Cuma günü saat on ikiye kadar devam edecek. Bu süre içinde sorunun cevabını bu videonun yorum satırına kullanıcı adınız ile birlikte yazabilirsiniz. Puan toplama ile ilgili ayrıntıyı bu videonun açıklama satırında ve nasıl kazanacaksınız isimli videoda bulabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyoruz.